Bugün güne simit, peynir, çayla başlıyoruz. Peki ama insanlar her zaman sabah kahvaltı yapar mıydı? Osmanlı'da sabah ilk öğün kuşluk vakti yenirdi, yani sabah namazından birkaç saat sonra, genellikle saat 9-10 civarında. Evliya Çelebi, 17. yüzyılda İstanbul sokaklarında sabah erken saatlerde ciğer ve paça çorbası satan dükkanlardan bahseder. Kahvaltıdan çok güçlü bir ara öğün gibiydi bu. Çünkü sabah hemen yemek yemek o dönemde biraz garip karşılanırdı. Kahvaltı kelimesi bile Osmanlıca'da çok sonradan kahve altı olarak ortaya çıktı. Yani kahve içmeden önce mideye bir şeyler indirmek. Kahve 16. yüzyılda Osmanlı'ya geldiğinde onunla birlikte bu alışkanlık da doğmaya başladı. Peki ya Avrupalılar? Orta Çağ Avrupa'sında sabah yemek yemek neredeyse günah sayılırdı. 13. yüzyılda Fransız rahip Jacques de Vitry, sabah yemenin nefse düşkünlük olduğunu yazmıştı. Ama 17. yüzyıla gelindiğinde işler değişti. İngiltere'de Samuel Pepys gibi devlet adamlarının günlüklerinde sabahları bira ve ekmekle yapılan öğünlerden bahsedilir. Yani bir çeşit kahvaltı ama bugünkü gibi değil. Kahve ve çayın Avrupa'ya yayılmasıyla sabah atıştırmalıkları daha yaygın hale geldi. Fransızlar 18. yüzyılda kruvasanı sabahları tüketmeye başladı. Almanya'da 19. yüzyılda Frühstück, yani sabah öğünü sıradanlaştı. Özetle, kahvaltı bizim sandığımız gibi kadim bir gelenek değil, her coğrafyada, farklı zamanlarda, farklı şekillerde ortaya çıktı. Ve çoğu zaman bir ihtiyaçtan çok bir alışkanlıktı. Kanala abone olmayı unutma. Kahvaltıdan önce ne vardı sorusunun cevabını şimdi biliyorsun.